ŞÜKRETMEKLE İLGİLİ SÖZLER. İnsanlar dikenli bir gül yarattığı için sinirleneceklerine, dikenlerin içerisinde bir gül yarattığı için Allah'a şükretmelidir. Çok şükür, az şikayet mutluluğa götürür. Şükür, nimetlerin süsüdür. Neden mi şükretmeliyiz? Sağlığımız oldukça yerinde ve yaşıyoruz. Bu da şükretmeye tek başına yeterli. Zenginliğin süsü şükürdür. Şükür, nimet çeşmesinden kana kana içmek anlamındadır. Ey nimet sahibi olan kişi, şükret. Allah şükredene nimetini çoğaltır. İman iki eşit parçadır. Bir yarısı sabırdır, diğer yarısı ise şükür. Üç bilinenli bir denklemdir yaşam. Dua, şükür ve sabır. Sabır ile şükür birer binek hayvan olsalardı, önce hangisine bineceğimi kestiremezdim. Hazreti Ömer. Şükretmek, kendisini bu nimete layık ve ehil görmektir.